Pizza severlere müjde. Artık pizza dilimi şeklinde kutuoyunu sahibi olabilirsiniz. P for Pizza, Doruk Kıcıkoğlu tarafından tasarlanmış çok leziz bir kelime oyunu. Öncelikle Doruk'u bütün dünyada satılan bu kadar harika bir kelime oyunu, daha doğrusu oyun tasarladığı için tebrik ediyorum. Oyunumuza gelelim. Oyunumuz çok hızlı bir kelime oyunu ve oynaması çok basit. Kurulumuzda şu gördüğünüz üçgen kartlarımız var. Bunların bir tarafında harf, bir tarafında kategoriler var. Ortaya kategoriler gelecek şekilde bir piramit yapıyoruz. Etrafına da her kategorinin etrafına bir tane harf tarafından koyuyoruz. Böylece her kategoriye bir tane harf düşmüş oluyor. Hazır olduğumuzda 3, 2, 1 diyoruz. En üstteki kartı atıyoruz ve yarışacağımız kategoriler geliyor. Kategoriler 3'e ayrılmış şekilde yeşil, sarı, kırmızı, en basitten en zora göre. Oyundaki amacımız da önce 5 tane yeşil toplamak, sonra 3 tane sarı, sonra da bir tane kırmızı toplayarak pizza dilimi bir şeklinde bunlardan önümüzde puanlar toplamak. Peki kartı kaldırdık, kategorilerimiz çıktı, harflerimiz çıktı, ne yapıyoruz? Önümüzdeki örnekte yeşilde kız isimleri, sarıda spor ekipmanları ve kırmızıda da olimpik sporlar var. Hangisini almaya çalıştığınıza bağlı olarak en hızlı şekilde o buradaki harfle başlayan bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu durumda I var. Mesela ırmak diyorum. Eğer en hızlı söyleyen ben olursam bu en tepedekini, pardon, I harfini önüme puan olarak alıyorum. Bu buradaki kartımızı öbür tarafına çevirip yeni harfimizi oluşturuyoruz. Ve tekrar hazır olduğumuzda en üsttekini çıkarıp bir altındakiyle oyuna devam ediyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı kelimeleri buluyoruz ve puanlarımızı topluyoruz. Oyun bu kadar basit. Gördüğünüz gibi anlatması oldukça hızlı. Oynaması da acayip eğlenceli. Kim daha hızlı söyledi, o mu söyledi, bu mu söyledi? İşte ben toplamaya başladım işte. Başta tabii herkes yeşil toplamaya çalışıyor. Yeşillerde kapışıyorsunuz. Sonra ilerledikçe biraz zorlaşıyor. Bazı kelimelerde böyle kalıyorsunuz. Kimse bir şey bulamıyor, geçiyorsunuz vesaire. Acayip eğlenceli. Her tarafa taşıması da oldukça kolay bir oyun. Zaten gördüğünüz gibi kutusu da çok küçük ve gerçekten mükemmel bir kutu tasarımı. Koleksiyonumdaki belki en eğlenceli kutu tasarımlarından bir tanesi. Oyunumuz bu kadar. Kelime oyunlarını seviyorsanız bu oyuna bir şans vermenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok eğlenceli ve değişik bir oyun. Doruk'a tekrardan böyle bir oyun yarattığı için teşekkür ediyoruz. İyi pizzalar. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.